Neredesin?
Anne buradayım, gel.
Kızım ne yapıyorsun? Poyraz nerede?
Ya Poyraz aşağıda bahçede.
Bahçede ne yapıyor Elif?
Anne bahçede oyun oynuyor.
Ha tamam anneciğim, baban yanında değil mi?
Babam markete gitti ekmek almaya.
Ne? Poyraz yalnız mı kaldı?
Evet, ne olacak ki?
Nasıl ne olacak ya kızım, olur mu öyle?
Bahçe kapalı.
Olsun anneciğim ya bak. Aa, bir dakika dur bakayım ne yapıyor bahçede Poyraz? Elif niye yalnız bırakıyorsun kardeşini, bari söyleseydin ya.
Ne olacak?
Poyraz orada mısın? Poyraz, Poyraz neredesin? Poyraz. <gasps> Bu ne ya? Aa, çadırda. Cadı, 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 cadı gelmiş, cadı, cadı.
Ya ay!
Elif, Elif inanamıyorum sana Elif, kardeşini nasıl yalnız bırakırsın? Cadı Poyraz'ın yanında. Ne yapıyor? Oyun oynuyorlar. Poyraz'ı seviyor. Cadı çadırın içine girmiş Elif, sana inanamıyorum. <gasps> Kapısını kapatıyor bir de.
Hey, kötü cadı, kötü kalpli cadı.
Şşş, sus, sus, sussana.
Hemen kardeşimi bırak.
Elif öyle deme Elif. Niye öyle diyorsun ya? Sinirlenecek şimdi, kötü deme ona.
Sopa nerede? Sopa, sopa.
Bilmiyor musun zaten çok sinirli bir cadı bu.
Sopa nerede?
Bırak fırçayı, bırak Elif, bir dakika. Nereden geldi bu? Elif şurada bir açıklık var, oradan geldi buraya doğru ya. İnanamıyorum sana Elif, niye yalnız bıraktın kardeşini? Aşağı iniyoruz. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Ya.
Bahçeye gidiyoruz Elif, ben sana ne diyeyim Elif ya. Koş anneciğim koş.
Ay o nereden geldi?
Ya yan komşunun bahçesinden girmiş içeri. Bulmuş bizim evi, koş. Ne oldu Elif, niye geri döndün?
Anne, anne. Anne ben ona ne vereceğimi biliyorum.
Kime kızım, cadıya mı?
Evet.
Ne vereceksin?
Anne ben bir kutu ekşi yüz vereceğim ona.
Cadıya mı vereceksin? Ekşi yüzle mi kandıracaksın?
Evet. Hı hı.
İçinde ekşi yüz yok ki. Hepsini yedik biz.
Evet.
İçi bomboş, onu mu kandıracaksın? O zaman içine başka bir şey koyalım.
Hı?
Ekşi yüz yerine başka bir şey koyalım.
Anne zaten çöpü var, çöpü çöpü.
Çöpü mü var? Elif dur bir dakika, başka bir şey daha mı koysak acaba ya? He?
Anne içine bir tane de kaprisan koyalım.
Biraz ağır olsun. Kaprisan koyalım, gel. Aç bakalım içini.
Ama anne bu sefer de kaprisanımız gidecek.
Aç aç aç. Aç, bir şey olmaz, aç, iki tane koyarız hatta. Gel gel Elif. Ekşi yüz yerine kaprisan alacak. Hadi bakalım. Kapat ağzını, hadi Poyraz'ı kurtarmaya gidelim. Koş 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 anneciğim.
Hadi bakalım.
Elif aşağı in. Çabuk. Koş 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 koş. Eyvah eyvah. Poyraz'ı çadırla birlikte Elif baksana. Poyraz'ın arabaları da buraya düşmüş ya Elif. Çadırın içine saklamış Poyraz'ı, gördün mü? Elif.
Evet ya.
Bir dakika dur dur bir dakika, kapı açık olabilir. Dur. Lambaları açma tamam mı, sakın bizim geldiğimizi anlamasın. İşte Poyraz orada geziyor. Elif gördün mü?
Cadı nerede?
Poyraz orada dolaşıyor. Poyraz. Poyraz cadı nerede? Poyraz ne yapıyor? Yatıyor.
Ya.
Galiba bir dakika. Elif uyumuş Poyraz.
Yatılıyor.
Poyraz buraya gel, uyuyakalmış. Elif cadı uyuyakalmış. Poyraz içeri gel çabuk, gel gel gel.
Anne Poyraz'la birlikte kamp yapacaklarmış.
Gel. Kamp mı? Hayır yapamazlar. Dışarı çıkıyoruz hemen, cadıyı göndermemiz lazım. Poyraz gir içeri, sen gir, sen gir oğlum. Dur bakalım abla şimdi ona tuzak kuracak. Şuna bak, orada yatıyor Elif.
Ben şimdi sessizce gideceğim oraya. Cadıya kaprisanı vereceğim yani ekşi yüz.
Ekşi yüzlüğe kandıracak mısın onu? Onu alıp da gider mi sence? Hadi uyandıralım bir dakika.
Cadı bak ekşi yüz, selamun aleyküm.
Cadı bir dakika dur. Cadı uyansana, kilitleyelim. Gel gel kapısını kilitleyelim. Koy içine onu. Koy içine, at içine. Kapat, kilitle kilitle kilitle. Kilitle anneciğim, iyice kilitle bakalım. Uyandı mı?
Sen mi yok?
Poyraz sen nereye gidiyorsun? O da içeri girdi. Oğlum çıksana. Ay uyandı Elif, eyvah. Uyandı, gel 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 buraya gel. Gel.
Ne oluyor ya? Ay ya buldular beni sonunda. Neden geldiniz buraya? He? Ben size dememiş miydim evinizi bulacağım diye. Seni gidi yaramaz Elif seni. Elif ne diyor bu Elif?
Sensin o yaramaz. He?
Elif yeni evimizi bulmuş.
Çirkin cadı.
Sorsana nasıl buldun diye.
Çirkin. Sivilceli cadı.
Öyle Elif ne diyorsun?
Çirkin cadı. Kötü kalpli cadı.
Ne biçim konuşuyorsun sen? He? Yaramaz. Sana kötü tırnaklarımı çıkarayım mı he? Sana kötü tırnaklarımı çıkarayım mı istersin?
Havalı cadı. Tırnakları bile yok. <laughs> Sen benim tırnaklarıma bak ne kadar orijinal.
Elif sen niye kızdırıyorsun cadıyı Elif?
Kuaföre götürdüm, yaptırdım.
Elif ya. Elif çok sinirlendi Elif.
Kıskandım.
Gel buraya dedim sana küçük yumurcak. Sen şimdi görürsün seni gidi küçük yumurcak seni ha. Demek sivilceli cadı kötü cadı ha. Ben şimdi sana gösteririm gününü. Ha, terliklerimi de giyin bakayım şöyle. Ha, nereye gitti o? Çabuk söyle bakayım bana nereye gitti o? Bilmiyorum gerçekten.
Kalpli cadı.
Elif ne yaptın Elif? Elif geliyor peşinden geliyor. Gel bakalım buraya gel. Gel bakalım buraya seni gidi yaramaz. Gel buraya gel. Gel dedim sana seni gidi küçük cadı. Elif koş, Elif geliyor, süpürgeyle geliyor. Ah fırçayla geliyor. Elif gelsene buraya, içeri gir içeri Elif. Seni yakalayacağım seni gidi yumurcak seni. Gel bakalım buraya.
Yumurcak seni.
Elif yapma Elif, sinirlendirme şunu. Elif gelsene buraya.
Kötü kalpli cadı bak tırnaklarımı yeni yaptırdım.
Kızım yakalayacak seni.
Be!
Geliyor geliyor Elif koş koş koş. Gir içeri gir, tamam cadı tamam elleme ne olur cadı. Hayır eyvah cadı da gitti içeri ya, ne yapacağız ya şimdi? Elif gel buraya Elif. Elif eyvah yukarı kaçtı Elif. Tamam cadı tamam. Lütfen özür dileriz bak Elif adına özür dilerim lütfen.
Bak tırnaklarım bak.
Elif. Elif ne yapıyorsun?
Yeni yaptırdım. Bak bak.
Kızım koş. Al bakalım sana he. Gel bakalım şöyle. Elif saklan Elif tamam. Tamam cadı gidebilirsin tamam hadi git lütfen git. Geliyorum ama yine geleceğim. Gidiyorum. Sanma ki gelmeyeceğim yine.
Benim tırnaklarıma bak.
He? Neredeymiş?
Seninkiler acayip uzun.
Şekerler nerede?
Bak kısa.
Ekşi yüz bıraktı galiba. Söyle bakalım neredeymiş Elif'in verdiği ekşi yüzlere? Çabuk söyle bakalım, ekşi yüzleri alıp gideceğim zaten. Ekşi yüzler çadırda kötü cadı. Bak çadırın içinde. Hayır çadırın içinde diyorum. Ay orada ne işi var ya? Orada değil diyorum şurada. Evet evet. Koş çadırın içinden al da git hadi bakalım. Elif Elif ekşi yüz zannediyor onları. İçinde kaprisen var onun. Ekşi yüz sarıp alıp gidiyor baksana şunu.
Anne kedi de kaçtı.
Sen çık. Kediyi alırız merak etme. Dur Mia'yı getireceğim ben sen dur. Hani Poyraz nerede? Poyraz, Poyraz neredesin? He, işte buldum. Hadi bakalım ekşi yüzleri aldım ve gidiyorum. Hoşça kal. Yine geleceğim.
Ay, içinde sanki ekşi yüz var.
Elif sus sus sus. Elif duymasın sus bir dakika dur. Elif gidiyor zaten. İçini açıp bakmıyor zaten. Poyraz buraya gel. Poyraz gelir misin?
Anne.
Elif cadı gitti anneciğim. Cadının şekerleri burada kaldı.
Evet, size kaldı cadının şekerleri.
Gel gel. Tırnakları da kalmış. Tırnakları da bırakmış görüyor musun?
Gel gel anne çekeyim de onları koy.
Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Poyraz da geldi baksana ya Elif. Hadi bunları da alıp da gidelim. Koş koş. Aa baban da geldi. Ya sen neredeydin ya?
Parkın oradan geldim.
Parkın orada mı? Ay Poyraz yere düştü ya. Gel Poyraz gel gel Elif. Baksana babam parka gitmiş.
Gel gel gel.
O ne ya?
Cadı geldi cadı. Ya evet cadı baksana şekerleri falan hep burada bıraktı.
O ne? Bu ne kızım tutsana.
Poyraz hadi gidelim. Hadi Poyraz'ın suyunu alalım gel gel gidelim. Elif Elif Mia dışarı çıktı, Mia'yı alın.
Elif yakaladın mı? Getir getir anneciğim, getir Mia'yı getir buraya. Cadı az kalsın onu da kaçırıyordu ya. Gel bakalım, sok bakalım içeri onu.
Ne oldu, dışarı mı kaçmış o?
At içeri, at at at. Evet evet.
At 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 at.
Dışarı kaçmıştı ya Elif, az kalsın onu da kaçırıyorduk. Bırak şekerleri mekerleri, hadi Mia'yı getir odasına koyalım Elif. Gel gel, acıkmıştır şimdi. Bakalım mamasını yiyecek mi Elif?
Evet, koyalım.
Aç bakalım, aç aç aç. Niye attın Elif yere?
Yanlışlıkla elimden düştü.
Elinden mi düştü? Hadi gel gel Mia gel. Gel mamanı ye, gel bakalım. Heh. Açalım şöyle ışıkları da. Bakalım maması var mı? Varmış Elif. Koy bakalım oraya anneciğim, yesin bakalım mamasını. Heh. Acıkmış, görüyor musun Elif? Bak yiyor. Heh, yesin anneciğim, bırak bahçeye kaçsın kızım, ne olacak sanki? Geri gelir zaten. Geliyor Elif.
Bak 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 bak.
Mia, Elif hadi gel biz çıkalım buradan. Camı da kapatalım Elif, cadı yoksa. Ay yine kaçtı Elif. Yakala anneciğim, yakala.
Anne neredesin? Anne. Ya annem beni duymuyor mu? Beni duymadığına göre kesin alt kattadır. Anne, anne, anne bir şey diyeceğim. Anne aşağıda mısın? Annem hala cevap vermiyor ya. Neyse gidip bakayım. Ah, Poyraz'ın sesleri geliyor. Biraz annem burada mı? Ne yapıyorsun burada tek başına? Annem nerede? Ben de oyun oynayalım. Ya bu poşet seni. Hadi gel açıp da bakalım. Ya bu çok tuhaf gözüküyor. Acaba içinde ne var? Dökelim Poyraz. <gasps> Poyraz, ben bunları bir şeye benzettim. Poyraz. Poyraz bunlar ne? Bunlar nereden geldi? Baston şeker bile var. Çok güzel. Aa, elindeki şeker de çok güzel. Ne oluyor ya? Cama birisi mi vurdu, bana mı öyle geliyor? Orada birisi mi var? Sen misin? Ay şeker de yere düştü. Beni korkutmak için mi vuruyorsun perdeye ya? Bu da kim ya? Aa! Oralarda birisi var, hemen buraya gel. Anne, anne, anne alt katta mısın anne? Of, annem burada da yok ya. Annem nerede ya? Aa, annem mutfakta mı? Yemek mi pişiriyor? Annem burada da yok ya. Of anne neredesin? Anneciğim! Poyraz gel koş. Tuhaf adam şekerlerimi alacak. Hemen kurtarmam lazım şekerlerimi. Hayır geliyor ya. Hemen şunları da alayım. Of boş ver hadi hadi. Ay. Burada da şeker buldum. Acaba buraya mı geliyor? Annem nerede ya? Poyraz şekerlerimi aldı. Poyraz gel gel saklan.
Poyraz'la Elif'e şeker almaya gitmiştim. Acaba ne yapıyorlar ben yokken? Şöyle kapıyı da kapatalım. He. Poyraz, Elif neredesiniz? Üst katta mısın anneciğim? Aa, sesi çıkmıyor ya. Mutfaktalar mı yoksa? Poyraz, Elif burada mısınız? Yo, burada da değil bu çocuklar. Salondalar mı acaba? <laughs> Bunları görünce bayılacaklar ya. Poyraz, Elif. Elif ne oluyor?
Anne sen yokken ne oldu, neler oldu, sen neredesin?
Ne oldu kızım, ben yokken alt tarafa bir markete gittim ya.
Anne evde tuhaf bir tane adam dolaşıyor.
Elif ne diyorsun? Öyle bir şey mümkün mü Elif?
Anne gerçekten. Bunlar neymiş? Ay, anne bunlar da.
Aa, ne oluyor kızım, bir sakin ol.
Ay. Anne bunları da bunları da alacak zaten.
Sana aldım. Sana aldım. Bir dakika, başından anlat. Aa, Poyraz da şeker getirmiş.
Bak anne, anne.
Bir dakika. Elif, ay kırıldı. El şekeri Elif, bunlar nereden geldi?
Anne bak burada neler var.
Kızım. Tamam, nereden geldi bunlar? Ne varmış orada?
Anne.
<gasps> İnanmıyorum.
Anne mutfakta buldum.
Elif, eve biri mi girdi yoksa?
Evet anne, eve biri geldi, sakallıydı.
Ne diyorsun anneciğim?
Anne ses çıkardı.
Nereden?
Anne orada.
Elif orada hiç kimse yok anneciğim.
Hayır anne, bana mı öyle geldi? Ben iyicene korkar oldum ya.
Yok kızım, kimse yok orada, korkma anneciğim. Eve hırsız giremez ki.
Anne vallahi.
Çünkü sitede güvenlik var Elif ya.
Anne! Gerçekten orada. Anne saklanıyor. Vallahi saklanıyor.
Kızım bir dakika bir dakika dur bakalım, bunlar neymiş ya burada? Elif bunları kim getirdi?
Anne bilmiyorum.
Aa, bunlar ne böyle, bunlar slime mı acaba? Dur bir dakika, önce bunları bir alalım şuradan.
Evet slime anne onlar.
Ver bakalım onları da. Koy içine koy, benim aldıklarımı da koy içine. Al poşeti. Ay Poyraz bağırıyor. Poyraz, aa orada biri var.
Anne kolu gözüktü.
Gerçekten biri var orada. Evde hırsız var galiba. Aa, ayakkabıları. Elif ayakkabıları var.
<laughs> Anne giyiyor.
Gördüm gördüm. Gel buraya gel, mutfağa gidiyoruz, koş. Poyraz koş. Poyraz koş koş koş, mutfağa gidiyoruz. Koş anneciğim koş koş. Gerçekten biri var orada. Eyvah Elif, eve hırsız mı girdi?
Anne kapı mı verse?
Nereden girdi, nereden? Onu söyle bana.
Ha?
Nereden girdi bu hırsız eve?
Anne bir dakika.
Kızım sakin ol. Nereden girdi?
Anne ben baktığımda ben seni arıyordum. Sonra geldim salona baktım.
Tamam.
Sonradan bir o adam bana buradaydı, balkondaydı böyle.
Buradan girmiş o zaman.
Burada değildi anne, burada değildi. Salonun şeyindeydi.
Balkonunda. Tamam kızım, aynı işte.
Evet sonra öyle vurdu.
Oradan gelmiş.
Vurdu sonra da buradan baktım.
Onu bir dakika bir dakika. Niçin geldiğini biliyorum.
Sonra mutfağa geldim. Mutfaktan da baktım. Buradan da bana baktı.
Tamam anneciğim bir dakika. Poyraz al bakalım sen çubuk krakerini. Ben de bu şekerleri o adama vereceğim Elif, tamam mı? Yeni aldıklarımızı vereceğim ona, bir dakika.
Hayır. Neyse yeni aldıklarımızı ver.
Tamam bir dakika, bakalım orada mı? Bunlar zaten sihirli biliyor musun? Onu bu evden göndereceğiz anneciğim. Gel bakalım. Gel gel Elif. Bakalım orada mı? Bir dakika. Elif orada kimse yok. Aa, kızım yok orada, çıkmış oradan. Elif?
Nerede? Ay oradaymış Elif, gel gel gel. Saklan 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 saklan. Görmedi bizi. Görmedi, bir dakika. Bizi arıyor. Elif bizi arıyor.
Göz kırpmaz ya.
Elif bu pörtlek gözlü adammış. Ben bunu hatırladım Elif, sen hatırlamadın mı?
Anne hatırladım.
Diğer evimize de gelmişti.
Evet.
Bu şekerleri istiyor Elif. Bir dakika. Elif onları verip geleceğiz, tamam mı? Sen bekle burada.
Ben veririm, ben veririm.
Poyraz'a ver, Poyraz götürsün.
Ay hayır, Poyraz götürür.
Poyraz götürsün.
Poyraz'ın şeyini anne Poyraz'ı kaçırır.
Poyraz küçük ya.
Poyraz'ı kaçırır.
Hayır. Poyraz küçük ya, o versin. Sen götürme Elif ya. Ne yaptın anneciğim ya? Sen götürme dedim. Elif bırak oraya gel. Elif bıraksana oraya. Gel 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 gel. Ben sana demedim mi gitme diye. Ha, ben sana demedim mi gitme diye.
Anne elimi tırmaladı.
<laughs> Elif ya. Ağlama anneciğim. Tamam bir dakika. Bir dakika Elif, ona bir tuzak kurmamız lazım Elif. Poyraz'a veriyor. Bak gördün mü, Poyraz'ı sevdi anneciğim, Poyraz'a veriyor. Elif gitme, Elif gitme.
Bana vermeyecek misin?
Elif istiyor musun bir de? İnanmıyorum sana ya anneciğim, gitme yanına Elif. Elif seni kandırıyor. Ay, aldın mı? Gel gel gel. <laughs> Gel buraya gel gel, otur otur. Elif gel otur buraya gel. Pembesini de veriyor. Pembesini de Poyraz'a veriyor. Onu da bana getir. Elif onu da bana getir. Nasıl göndereceğiz bunu peki bu evden Elif?
Anne. Aklıma bir şey geldi şimdi benim.
Ne geldi? Elif ne geldi? Nereye gidiyorsun Elif?
Gel sana evi göstereyim. Evimiz 4 katlı. O kadar güzel şeyler var.
<gasps> Ne diyorsun? Evimiz 4 katlı diyor. Elif niye söylüyorsun? Buraya gel. Ne oldu? Ne yaptın? Geliyor mu? Gel Poyraz gel. Gel gel buraya gel.
Hadi gel.
Gel gel buraya gel gel.
Anne şimdi sen beni izle.
Elif ne yapıyorsun? Ne karıştırıyorsun? Gel buraya. Niye açtın Elif kileri? Gelsene buraya gel. Gel gel gel. Geliyor Elif, geliyor.
Ben...
Geldi. Elif geldi, bir dakika sen gitme Elif, dur, ne yapmaya çalışıyorsun? Niye soktun oraya onu? Elif ne yapıyorsun Elif? Aa!
Goodbye. <laughs>
Kapıyı mı kilitledin? Ne yaptın Elif ya? Nasıl göndereceğiz onu? Elif niye böyle bir şey yaptın ya?
Kurtulduk. Sana yemek getiririz. İçinde tuvalet de var.
Sen ne biçim konuşuyorsun Elif? Orada tuvalet yok ki.
<laughs> Şaka.
Tuvalet yok orada Elif, ne diyorsun? Poyraz ne yapıyorsun sen? Şekerleri verip gönderseydik keşke Elif ya, yapmasaydık ya.
Lale.
Böyle bir şey anneciğim.
Dur dur şunu vereyim.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun Elif? O bence korkmuştur. Biz dış kapıyı açalım, evden çıksın, tamam mı? Hadi gel.
Hayır ya.
Gel gel, dış kapıyı açacağım.
Ona istediğinde bana şiire şeker getirir.
Gel. Gel şimdi Elif. Bak şimdi aç kapıyı, aç kapıyı Elif. Aç dış kapıyı, ben de burayı açıyorum ve kaçıp gidiyor, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi aç bakalım, aç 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 aç. Gel bakalım, şimdi burayı da açıyoruz ve kaçıp gidiyor. Hazır mısın? Gel buraya gel. Korktu zaten yeterince.
Oy.
Yavaş anneciğim, ne yapıyorsun? Aç bakalım anneciğim.
Anne burada yok.
Nasıl yok? Ne diyorsun Elif? Burası gizli oda değil ki. Aa nerede bu ya? Bu aa! Elif nereye çıkmış bu? Kapat, kitle kitle. Kapıyı da kapat. Bu en iyisi burada dursun, polis çağırıyoruz.
Aynen aynen.
Kapat kapıyı. Kapat kapat kapat. Kapat anneciğim. En iyisi burada kalsın bu Elif. Kapıyı kilitledin mi? Gel gel buraya gel gel. Babanı arıyoruz gel. Hemen babanı arıyoruz.
Bu kapı.